Herkese selamlar. Yeni haftada sizlerle birlikteyiz. Milli takım arası. Yine söyleyelim. Günümüz dünyasında milli takım araları işkencedir. Hiçbir kişi sanmıyorum. Yani futbolu seven hiç kimsenin ya milli takım araları geldi, o yaşasın falan dediğini sanmıyorum. Belki futbolu seven beylerin eşleri bunu diyordur ki yani o zaman bile bambaşka şeyler ortaya çıkıyor. Yani neden bahsediyorsun diyeceksiniz. Yani öyle bir dönemdeyiz ki artık milli takım dediğiniz takımlarda son ana kadar o milli takımı seçim, bu milli takımımız seçim diyebiliyor futbolcular. Yani kim nerede oynuyor, hangi milli takımda oynuyor son ana kadar belli olmuyor. Mesela Ferdi Kadıoğlu son anda seçti değil mi Türkiye milli takımını? İşte Yusuf Demir konusu şu anda konuşuluyor. Yusuf Demir Türk milli takımını seçmediği için Türk olarak oynayamıyor vesaire vesaire. Yani milli takım araları, hele bir de işte Dünya Kupası yapacaksınız Kasım'da. Ne gerek var Uluslar Ligi'ne arkadaşlar? Yani Uluslar Ligi'nin ne gereği var? Ben şunu söyleyeyim. Mesela bir oyuncu, tuttuğum takımın oyuncusunu milli takıma çağırmasalar mutlu olurum. Sakatlanacak vesaire, dinlensin derim. Ama hani hakikaten bu milli takımı seçerken de şunu kabul ediyorum. Son anda hani işte Salih Özcan'ı çıkarttılar. Yerine İsmail Yüksek'le Tolga Ciğerci'yi alıyorlar. İsmail Yüksek okey ama yani hakikaten Salih varken de Tolga Ciğerci'yi almak falan biraz kusura bakmayın komik geliyor. Mesela Umut Bozok niye yok? Halil Dervişoğlu var ama Umut Bozok yok değil mi? Yanlış bilmiyorum. Yani Umut Bozok geçen senenin gol kralı, çatır çatır da oynuyor çocuk. Önemli değil. Bak tekrar ediyorum. Almasınlar daha iyi, sakatlanmaz etmez. Yok efendim milli takımlar şeymiş, vitrinmiş. Ya sen onu bir geçeceksin. Avrupa kupalarında 10 tane gol at, çok daha büyük vitrin olur diye düşünüyorum. Buradan da hemen ligimize dönelim. Fenerbahçe Alanyaspor'u 5-0'la geçti. Benim için beklenen bir sonuçtu. Şaşırmadım. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun stili, Alanyaspor'un oyun stiliyle karşı karşıya geldiğinde Fenerbahçe'nin böyle bir galibiyet alması normaldi. Ancak Fenerbahçe inanılmaz bir ön alan baskısı. Hani bunu 20 dakika yaparsın, 30 dakika yaparsın, 40 dakika yaparsın ama son ana kadar bunu yapan bir Fenerbahçe. Bundan dolayı da Jorge Jesus'u kutlayalım ve tebrik edelim. Fenerbahçe Jorge Jesus'la başladığında biz neyi eleştirmiştik? Kadro yapılanmasını. Elbette hala soru işaretleri var ama aması şu, kabul edelim. Jorge Jesus aldığı bütün oyunculardan verim aldı ve Fenerbahçe'de artık buna rotasyon diyemeyiz. Hani iki tane 11 var. Yani Rennes maçında oynayan oyunculardan sadece 3 tanesi ile başlıyorsan eğer Alanya maçına ve hiçbir şey değişmiyorsa oyunun genelinde bu bir teknik direktör başarısıdır. Basın toplantısında sanıyorum Volkan Demir sordu. Sakatlık da olmuyor. Olabilir elbette ama hani yok Adele'ydi vesaireydi o tarz sakatlıklar olmuyor. Bunların hepsi başarı. Bir oyun sistemi var, bu oyun sistemini oturttu Jorge Jesus. Oyunculardan verim alıyor mu? Alıyor. İşte İsmail Yüksek milli takıma yükseldi. Burada daha önce söylemiştik bu Jorge Jesus'a yazar diye. Fenerbahçe ligde 20 gol atmış. Totalde Avrupa Kupaları dahil ortalama 2,5 gol atıyor Fenerbahçe. Bu müthiş bir başarı. Kapalı gişe oynuyor, daha önce de söyledik çünkü taraftar bu oyundan mutlu. Fenerbahçe yeri geliyor üçlü oynuyor, yeri geliyor dörtlü oynuyor. Üçlü oynarken bile dörtlü oynuyor maç içinde. İşte sistem değişikliklerine gidiyor. Jorge Jesus ne demişti? Ben Türkiye'ye ilk geldiğimde böyle düşünmüyordum bu takımı. Ama ligi. Ama ligi de tanıdıkça ona da adapte oldu. Bütün bunlar Fenerbahçe adına olumlu. Maçın adamı Crespo. Fenerbahçe'de Marco Aurelio vardı. O kadar çok top çalardı ki tribünden biz hırsız Marco diye bağırırdık. Şimdi de Crespo var. Yani bu maçta iki tane golde topu alıyor, o çalıyor ve ondan sonra Fenerbahçe golü buluyor. Müthiş bir yükseliş. Yani Crespo'yu bu anlamda kesinlikle tebrik etmek lazım. Bir kez daha Vitor Pereira'yı da bu anlamda tebrik etmek lazım. Fenerbahçe orta sahasında puzzle'ı Crespo çok iyi tamamladı. Daha Zayt var, Mert Hakan var. Hani hepsi orada oynayabilecek oyuncular. Mesela Osayi Samuel, yanlış bilmiyorsam Mbappe'nin hızlanma rekorunu kırmış. Müthiş oynuyor. Ama bir oyun sistemi var. Oyun sisteminde Ferdi ile işte değişerek oynuyorlar. Alioski solda oturdu. Ön tarafa bakıyorsun İrfan Can. Hani İrfan Can işte oldu mu olmadı mı derken Rennes maçında gol atıyor. Bu maçta bir gol bir asist. Yani ne kadar oynadığı önemli değil arkadaşlar. Bu verimi alıyorsa hocasını tebrik edersin. Batshuayi girdi. Hani deniyor ya Batshuayi yine gol kaçırdı diyenler olmuştur. Hayır arkadaşlar, o pozisyonu bir izleyin. Orada Arda'nın pasından sonra Batshuayi'nin dönüşü inanılmaz iyi. Kaleci çok iyi çıkıp alan daraltıyor orada. Ben Batshuayi'nin Fenerbahçe'de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Alınışına bizi eleştirmiştik. Yoksa çok etkili olacağı ortada. Valencia bu sene yükselen bir formu var. Hem kontratının son senesi öyle olur futbolcularda. Hem de Fenerbahçe bu sene 7-8 kişiyle hücum ediyor. Valencia'da tek kişiyle forvet oynamak var. Bir de 8 kişiyle orada olmak var. Bütün bunlar çok değerli Fenerbahçe adına. Yine bakın Alanya'ya bakın. Hep Ferdi tarafını aslında kurmuşlardı hücum organizasyonlarını. Bundan skor bulamadılar ama hep arka direğe, Ferdi'nin oraya attılar topu. Fenerbahçe gol yemedi. Elbette burada Fenerbahçe'ye kredi verelim. Ama Rennes maçını gözünüzün önüne getirin. Fenerbahçe 2 gol yedi orada.
İkisinde de savunmanın arkasına atılan toplar. Bu soruldu, dedi ki Jorge Jesus, biz dedi offside taktiği yapmıyoruz. Biz ön alan baskısı yapıyoruz dedi. Ha birileri arkaya top atıp bize gol atabilirse tebrik ederiz dedi. Fenerbahçe'nin o arkaya top attırmamak için yaptığı ön alan baskısı çok önemli. Yani öndeki oyuncular orta sahayla birlikte öyle bir ön alan baskısı yapıyor ki o topu attırmamak önemli. Bu maçta da mesela maçın sonlarında Erencan'a atılan bir top var. Bir tane daha var, hatta işte offside'lı penaltıydı. Yorulunca o ön alan baskısı durduğu an Fenerbahçe'nin o topları atabiliyorlar. Fenerbahçe'nin en önemli bence olayı o ön alan baskısı. O yüzden de bu baskıyı yapanlar yoruldukça değiştiriyor. Mesela Rennes maçında öndeki üçlüyü değiştirdi ve ondan sonra döndü maç. Ama o maçta dönmek çok değerlidir. Rennes tarihi olarak değil ama yönetim olarak Türk kulüplerinden daha büyük. Yani son 10-15 senede Rennes'in gelen giden oyuncuları, bunu Jesus da söyledi, 26-24 milyon euro iki tane ön adam alıyorlar. İşte Camavinga'yı satıyor falan adamlar. Bizden daha iyi yönetilen, daha iyi bir takım son 10 senesine baktığımızda. Tarih olarak söylemiyorum. Daha büyüktür, daha küçüktür değil. Daha iyi yönetiliyorlar. Adamlar futbol menajeri gibi yönetiyorlar. Yanlışı yok. O takıma karşı 2-0'dan geri dönmek harika. Fenerbahçe, burada başından beri söylüyorum, Fenerbahçe şampiyon olamaz diye bir gün bile demedim. Olur. Ancak Jorge Jesus bir sene daha kalacak mı arkadaşlar? Soru budur. Jorge Jesus keşke bir sene daha kalsa. Fenerbahçe Avrupa'da bu sene nereye kadar gider bilmiyorum. Ama seneye de kalsa Avrupa'da bir başarı elde edeceğini hep birlikte görüyoruz. Roger Schmidt Benfica'ya gitti. Benfica bütün resmi maçlarında kazanıyor, kaybetmeden oynuyor. Aynı etkiyi burada yaptı Jorge Jesus. Tekrar edelim Jorge Jesus'u ve oynattığı oyunu tebrik edelim. Göze hoş geliyor. Bir çığır açtı. Yani bazen bu takımların oynadığı oyun diğerlerinde arkasından getirir. Trabzonspor'da kendi evinde Kızıl Yıldız'dan sonra Gaziantep'i de yendi. Trabzonspor'da hala oturmayan şeyler var. Neden bahsediyoruz? Siopis'le oynuyor orta sahada. Sonra Siopis'i bir çıkarttı hoca. Bir anda ne biçim geçiş yediler. Maçtan önce hoca dedi ya, iki oyuncuyla savunmanın önünde oynamak değil mesele dedi. Ama biraz öyle ya. Yani o bir dur. Mesela savunmanın önündeki bu iki tane adam olmayınca durduran. Geçen sene Berat çok fırça yiyordu mesela ama Berat bunu yapıyordu. İşte mesela Bartra. Bartra eğer direkt rakiple karşı karşıya gelirse hiçbir önlemi olmadan Bartra'dan verim alamıyorsun. O hamlesiz, tek hamleli oyuncu kart görüyor, faul yapıyor vesaire. Adana Demirspor maçında da yaptığı faul vardı. Ama Bartra aynı zamanda eğer ona o lüksü sağlarsan çok iyi oyun kuruyor. İşte son dakikada gelip gol de atabiliyor. Ama Trabzonspor'da mesela Dorukhan'ın sakatlığı çok kötü etkiledi. Sağ bek yedeğe, sol bek yedeğe, stoper yedeğe, orta sahada koyabileceğin bir adam. Bakasetas'ı mesela 10 numarada oynatıyor hoca.
1-2 maçtır. 10 numaraya geldiği zaman Bakasetas hakikaten ne kadar skor katkısı yapıyor görüyoruz. Ama bugün El Loco Bielsa yazmıştı. Şimdi Trabzonspor'da bir sürü oyuncu mevkisinde de oynamıyor. Bunu da bilmek lazım. Yani Denswil sağ stoper oynuyor. Abdülkadir'i nereye koyarsan orada oynuyor. İşte bütün oyuncuların yerleri değişiyor. Kendi mevkisinde oynamayan çok fazla oyuncu var. Ama Trabzonspor için bu iki maçı kazanmak nefes aldırdı diyebiliriz. Ama hala yani bak Antalya'dan 5 gol yedi. Ferencvaros'tan 5 gol yiyebilirdi. 3 gol <clears throat> yedi. Demirspor'dan 3 gol yedi. 5 yiyebilirdi. Antep'ten 2 gol yedi. Daha fazla yiyebilirdi. Hala Trabzonspor'un bu anlamda çözülmesi gereken şeyi var, sıkıntısı var. Tabii ki sakatlıklar, bunları söylüyoruz. Bu arada yani Hamşik çok büyük bir oyuncu. İlk yarıda attığı iki tane pas var. Biri offside, diğerinde de işte adamın beşliğinden atıp içeriye çeviriyor. Çok büyük bir oyuncu. Onu izlemek çok büyük bir şans. Umut Bozok, Maxi Gomez bunların katkı verdiğini söyleyebiliriz. Ama bu sene Trabzonspor çok fazla transfer yaptı ve yine bir beklenti yarattı. Bu beklentisiyle eleştiriliyor. Maç içinde tartışılan çok fazla pozisyon var. Ben birçok hakem hocasını da ya da eski hakemi de izledim. Penaltılarla ilgili hemfikirler, yani verilen verilmeyen penaltılarla ilgili, ama o son golde yani orada bir faul var. VAR niye çağırmıyor? Niye incelemiyor hakem? Ben sadece şunu söyleyeyim. O pozisyonun tam tersini Antep'e verse ya da işte Fenerbahçe'nin rakibine verse falan. Mesela Fenerbahçe maçında da ele çarpan pozisyon penaltı değil ama orada Gustavo Henrique'nin itmesine penaltı verebilir. Bunları şöyle değerlendirelim. Bunların tam tersini o skor öyleyken maç 2-2 iken Antep'e verir mi o golü? Bunlar böyle. Bunu Fenerbahçe'nin aleyhine verebilir mi? Galatasaray'ın aleyhine verebilir mi? Mesela Galatasaray maçında konuşacağız. Kerem'e olmayan faulden sarı kart gösteriyorsun. Sonrasında ikinci sarı kartı veremiyorsun. Hakemler bunları değerlendirmesi lazım. Yapay zekaymış. Ya normalini yaptığınızda yapayı eksik kaldı Türkiye'de. Ama <clears throat> Antep'in Galatasaray'a karşı da öne geçtiler, bitiremediler. Bu maçta da öne geçtiler, bitiremediler. Elbette bak hakemle ilgili ben de söyleyebileceğim şeyler var. Hakem konuşuyor olmasak da burada normalde. Ama Antep'in de bunu öz eleştiri yapması lazım. Yani o oyunu getirdin mi bitireceksin. Yani 2-0 öne geçtin. Sen yine devam edeceksin orada hücuma, gol aramaya devam edeceksin. Mesela Maxim'in bir tane pozisyonu var ikinci yarıda penaltı noktasının üzerinden onu atsa futbol skor oyunu. Trabzonspor'un mesela sağ stoperle sağ bek arasından ilk iki golü de buldular. Yani bak Trabzonspor'u herkes analiz ediyor. Yediği golleri analiz ediyor ve bu boşluklarından faydalanıyor diyelim.
Başakşehir 0-0 berabere kaldı Karagümrük'le. Karagümrük'te hani ben düşer müşer diyordum ama belirli şeyleri oturttular. Üstüne koyuyorlar. Gol yemiyor da. Ya Türkiye'de gol yememek bence sizin savunma becerinizden çok rakiplerin beceriksizliğiyle ilgili. Onu da söyleyelim. Başakşehir Avrupa Kupalarındaki gidişatını ligden daha da çok önemsiyorum. Gol yememeleri çok önemli değil. Mesela Beşiktaş maçında pozisyon verdiler. Sadece Beşiktaş atamadı. Bunu da daha önce söylemiştik. Kötü bir maç olmamış 0-0 bitmesine rağmen. Beşiktaş İstanbulspor'la 2-2 berabere kaldı. Beşiktaş'ta olanlar geçen sene Vitor Pereira ile Fenerbahçe seyine benzetmeye başladım ben. Yani iyi bir başlangıç, yüksek bir başlangıç ama bir düşüş başladı. Oyuncu değişikliklerinde hep sıkıntı var. Yani Alanya maçıyla başlayan oyuncu değişiklikleri ve oyuncu değişikliklerin maça kötü etki etmesi. Beşiktaş öne geçiyor ve bitiremiyor. Yani yine N'Koudou çıktı mesela. Bildiğim kadarıyla sakatlık değil, tercih diyorlar. Ya bu N'Koudou size ne etti dedirtir yani hani bir noktadan sonra. Artı Beşiktaş'ta mesela Necip o golü yedirmese belki Necip'le çıkacaksın. Ha, Tayyip Talha ile çıktın, sakatlandı. Okey. Necip var yedeklerde. Emrecan'ı aldın daha önce. Onu da düşünmüyorsun. Bir anda onu alıyorsun, Rozier'i çıkartıyorsun. Yani Rozier evet İstanbulspor maçından önceki maç Beşiktaş'ın. İki golde de hatası var. Ankaragücü maçı. Ama Rozier bu takım için önemli bir oyuncu. Onu çıkartıyorsun. Mesela Josef'i çıkart orta sahadan, Tayfur'u alacaksan. Tayfur'u daha önce orta sahaya koydun. Dolayısıyla benim duyduğumda Beşiktaş'ta hoca ile oyuncular arasında da sıkıntılar var diyor. Serdar Sarıdağ'dan duydum. Bak benim haberim değil. <laughs> Bunlar önemli şeyler. Bu tür şeyler konuşulmaya başladıysa bunlar iftira değildir. İçeriden bilgi geliyordur. Kaleci konusunu söyledik. Ersin mi Emre mi, Ersin mi Emre derken ikisinin de şu anda Fenerbahçe maçı var. Bu hafta milli maç arası olmasa, bu hafta olsaydı o maç, Ersin'i de koysan, Emre'yi de koysan sıkıntı olurdu. Ersin konusunu o kadar çok konuşturdunuz ki herkes şey diyor. Ersin 180 bin lira oynuyormuş. O yüzden sözleşmesini işte daha önce yapmışlar ama sözleşmeye devreye sokmamışlar. O yüzden Ersin de sıkıntılı. Sen bunu söylettirdin. Durup dururken bu hale getirdin. O yüzden de sıkıntı var. Halbuki Beşiktaş'ın Weghorst'un attığı goldeki organizasyonu gayet başarılı diye düşünüyorum. İlk golde Beşiktaş'ın attığı ilk golde mesela orada da hakem Weghorst orada offside mesela onu vermeyebilir. Yani çok hatalar oluyor hakemlerin. Bunları da söyleyelim ama ben hakikaten şunu söyleyeceğim. Dizayn edeceklerse son haftalarda ederler. Şu an bir dizayn <laughs> yoktur yani. Onu da belirtelim ki bilgisi olan varsa söylesin. Ben tamamen işin esprisindeyim. Beşiktaş'ta tekrar edelim. Tabii ki bir Dele Alli'nin sakatlanmış olması.
Ghezzal'ın olmaması, bütün bunlarda o hücum organizasyonlarını etkiliyor. Ama Beşiktaş'ın asıl sorunu o hücumdan çok savunmada Beşiktaş'ın zaaflarını takımlar yakalıyorlar. Mesela maçtan sonra İstanbulspor'a dönelim. Osman Zeki Korkmaz'ın maçtan sonraki konuşmaları çok değerli. Ne diyor? Biz diyor bu ligde 9 tane daha önce Süper Lig'de oynamamış oyuncuyla oynuyoruz. Alt ligdeki oyuncularla oynuyoruz. Bir sistemle oynuyoruz. Başarılı oluruz olmayız ama şunu deniyoruz. Çok para harcamadan da bu ligde var olunabilir. Tebrik ederim. Dedi ki biz Beşiktaş'ın tempo yapmasını önlemek için ön alan baskısı yaptık. O tempoyu koydurtmamaya çalıştık Beşiktaş'a. Uzaktan şut çalıştık diyor. Kalecilerini Beşiktaş'ın sıkıntısını gördük diyor. Bakın bunlar çok değerli şeyler. Osman Zeki Korkmaz'ı ve İstanbulspor'u bir kez daha kutlayalım. O takımla belirli bir oyun planından vazgeçmediler. Burada söylemiştim Sivas maçında 58 ile 63. dakikada yaptıkları hücumlar. Burada da Beşiktaş'a karşı aynı hücumu şablon olarak yaptılar. Maçı da 2-2'ye getirdiler. Tebrik ederim. Yani gencecik oyuncular var içinde ya da hiç kimsenin tanımadığı oyuncular var. Daha önce profesyonel olmamış İstanbulspor'da Osman Zeki Korkmaz'la profesyonel oyuncular var. Tebrik ederim ben kendi adıma. Beşiktaş'ı bence zor günler bekliyor. Valerien Ismael konusu konuşulmaya başladı. Bu virüs girdi ya. Ben size söyleyeyim. Bundan sonra 5-6 maç üst üste kazanmazsa Valerien Ismael konusu sıkıntıya girer. Şenol Güneş Trabzonspor için de Beşiktaş için de hakikaten hep böyle Demokles'in kılıcı gibi orada sallanacak. Onu da kahin olmaya gerek yok. Tekrar edeyim, o şey kısmı çok önemli. Geçen sene ne oldu? Yok oyuncular işte üçlü oynamak istemiyor, yok Mesut Özil falan derken Fenerbahçeli Vitor Pereira hop gitti. Bunlar Nagelsmann'ın dediği gibi iyi bir teknik direktör olabilirsiniz. İnsan ilişkileriniz kötüyse sonuç alamazsınız. Ortalama bir teknik direktörseniz, iyi insan ilişkileriniz varsa başarılı olursunuz diye. Valerien Ismael iyi bir çalıştırıcı, iyi bir fizik kondisyon, iyi bir A planı olabilir. Ama benim anladığım içeride oyuncularla ilgili daha oyuncuların dediğini yapmalı değil. Bak doğru kelimeleri seçmeye çalışıyorum. Ama oyuncuları inandırmak. Hani Klopp diyordu ya, biz geldiğimizde Liverpool'da insanlar şüpheciydi. Biz onları inananlara çevirdik. Bu kısmını not alalım Beşiktaş'ta. Galatasaray Konyaspor'u 2-1 ile geçti. Galatasaray kazandığı bütün maçları sonlarda kazanıyor. Bu da çok iyi. Ama Galatasaray'da şöyle bir eksik var bence. Galatasaray mesela Torreira, Lucas Torreira, Oliveira ve Mertens'le çıkıyor. İşte Fenerbahçe'nin yaptığı ön alan baskısını Galatasaray yapamıyor. Onu da yapamadığın zaman rakipler geliyor. Konyaspor, bakın Konyaspor'un en iyi sağ beki Skubic'ti, gitti. Abdülkerim Bardakçı sattı. Ahmet Çalık vefat etti. Rahmanovic vardı, gitti. Dönelim, Mihailak sakat. Maç içinde Endri Çekici sakatlandı. Yani İlhan Palut'u kutlamak lazım. Bugün Konyaspor'un kadrosu Başakşehir'den Yani kıyas kabul etmez. Başakşehir'in acayip bir kadrosu var. Adana Demirspor'dan bence daha aşağıda. Buna rağmen o çok mükemmel bir şablon. Yani Adil Demirbağ, Abdülkerim gibi oynuyor ve ondan bir verim alıyorsun. Belirli bir oyun planları var. Bunu da çok iyi uyguluyorlar ama sınırlı kadro bir yere kadar. Yani iki tane daha değişiklik yapabilecek olsa maçı kafa kafaya getirirdi. Topu vermedikleri süre içinde Galatasaray'a çok büyük işler açtılar ama Galatasaray topu alamıyor. Sanki böyle Mitchell'ün girip önden birilerini kesmesi lazım hocanın. Bizim Furkan Buğra Yolcu'nun dediği gibi. Ve Galatasaray'da evet işte arkadaşlar yani dön dolaş Emin Bayram, Kerem, Abdülkerim, hadi Berkan'ı da koyalım işin içine ve Yunus. Bunlarda tıkanıp kalıyorsun. Bu da Galatasaray'ın en büyük sorunu olacak. Bu oyuncuların şimdi mesela milli maç arasında da gitti bu oyuncular. Sakatlık olabilir, ceza olabilir. Burada sıkıntı oluyor. Yoksa doğru dokunuşları var Okan Hoca'nın. Mesela ne yaptı? Mertens solda Kerem'e yakın oynuyordu. Orada çakışıyorlar diye onu sağa attı. Oyun kurarken Van Aanholt'u orta saha gibi kullanıyor. Yeri geliyor Sacha Boey'u orta saha gibi kullanıyor. Çeşitli hücum varyasyonlarında üçlü orta saha, üçlü hücum, bunlar birbirleriyle açılarını çok iyi ayarlıyorlar. Ama ön alan baskısı olmadan Galatasaray çok geçiş oyunu verir ve buradan da çok pozisyon verir. 10 kişi kalmış, kalede Adil olan Konyaspor bile pozisyon buldu. Icardi girdi. Bundan sonra Icardi birinci forvet olur. Onu da net olarak söyleyeyim. Hani o farkı ortaya koyuyor. Yusuf büyük bir ihtimalle Mertens'le işte değişerek oynayacak. Mata'yı daha görmedik. Mata da olacak ama işte o orta saha üçlüsü çok önemli Galatasaray'ın. Sadece Lucas Torreira ile olmaz. Mesela Demirspor'la oynayacak. Göreceğiz. Demirspor'a karşı da bu kadroyla çıksın Galatasaray. Demirspor hele bir de Emre Akbaba, Belhanda arkalarında Stambouli, Badou Ndiaye. Yani bir dörtlü bir blokla oynuyor. Bu dörtlü blok Adana Trabzonspor'u ne kadar zor durumda bıraktı. Antalyaspor'u ne yaptı? Sürklase etti. Bütün bunları alt alta koyarsak Galatasaray'ın orta saha kurgusu önemli. Dubois bundan sonra Van Aanholt'un yerinde oynar mı? Oynar. Görüntü o yönde. Van Aanholt'un Tan Hoca'nın memnun olmadığı söyleniyor. İşte o zaman Dubois oynar ama hala Türk oyuncu havuzunu genişletmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Emin Bayram çok iyi bir oyuncu ama 3-4 tane, 2 ya da 3 tane kaptırdığı top var. Onlar gol olmadı ama sıkıntı yaratabilir. Ben Emin Bayram'ın önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Hani Ozan Kabak gibi onun da önü kabak gibi açık diyelim. Kötü bir espri yapalım. Ama iyi bir oyuncu olacak. Abdülkerim sol bekte ya da üçlüye döner mi? Bütün bunlar hep soru işareti. Dediğim gibi Galatasaray'da olumlu sinyaller var. Puan olarak çok iyi ama hala dediğim, tekrar söyleyeyim, bu oyunu oynamak için ön alan baskısı şart Galatasaray'a. Bu kadroyla da o ön alan baskısı ne kadar olur bilmiyorum. Icardi kısa sürede de neler yapabileceğini gösterdi diye düşünüyorum. Buradan da diğer takımlarla ilgili de konuşmakta fayda var. Dediğim gibi Demirspor Montella ile çok iyi bir sistem kurdu. O da verim alıyor bütün oyuncularından. Tebrik etmek lazım. Rakitski kırmızı kart gördü Galatasaray maçında. Rakitski olmayacak ki, sarı kart bile görse olmayacakmış. Oraya bir çözüm bulmaları gerekecek ama orta saha mesela Yusuf Sarı'dan verim alıyor. Assombalonga'yı ne zaman koysa verim alıyor. Gulbrandsen girdi, gol attı. Akintola'dan, Onyekuru'dan verim alıyor. Çok keyifli bir takım Adana Demirspor. Diğer maçlara baktığımızda Ümraniyespor Kasımpaşa maçında, Ümraniyespor Antep maçında olduğu gibi yine birçok pozisyon, yine hakem pozisyonları vesaire. Kasımpaşa iki tane pozisyonda golü buldu. Ümraniyespor'a yazık oluyor. Yani skor almaları an meselesi mi, alamıyorlar. Ankaragücü'nün burada söylemiştik. Alanyaspor maçında iyi işler yapıyorlar diye ve bu sefer kazandılar. Beritse, hani diyorum ya fakir Rossi'si gibi. O da sanıyorum Gürcü oyuncuymuş. Daha önce Lobjanidze'yi de bulmuştu. Mihailak'ı da onlar bulmuştu. Ankaragücü'nün bu transfer başarısını kutlamak lazım. Ömer Erdoğan da takımı çok güzel organize etmiş. Emre Kılınç da bu hafta oynadı. Doğru transferler yaptılar son dakikada. Ankaragücü. Tabii ki Sivasspor'u da şundan dolayı kutlayalım. Avrupa'daki başarılarından dolayı kutlayalım. Sivasspor'un da belirli bir şablonu var. Verilmeyen golleri var. Kaçırdıkları var. Sivasspor da toparlar. Yani orada da panik olacak bir durum yok ama Ankaragücü'nü beğendiğimi söyleyebilirim. Bu arada Başakşehir'in verilmeyen bir penaltısı var. Çekme var yani. Onu da nasıl vermiyorlar? Artık ben hakikaten sıkıldım. Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda İspanya şampiyon oldu. Türkiye hem İspanya hem Fransa'ya son toplarda kaybetmişti. Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı ile FIBA'daki Turgay Demirel arasındaki sıkıntının sonuçlarından biri bu. Elbette saha içi organizasyonlarında da sıkıntı olabilir. Ama temel olarak hakikaten bunu nasıl başarıyoruz bilmiyorum. FIBA'ya çok etkili görevli biri var. O federasyon başkanıyla sıkıntılı, koçunla sıkıntılı. Sonucu bu oldu. Yani Türkiye, Ergin Ataman haklıymış. Bu kupada final bile oynayabilirmiş. Yani o son toplarda kaybetti ama daha büyük bir sorun var Türkiye basketbolunda. Bunu da söylemek lazım. Yabancı kuralı çok konuşuluyor. İşte oyuncu çıkarırken yerine başka oyuncu alırken 10 tane oyuncu değiştiriyorsun. Burada da söyledik. Hayır, kural böyleyken değiştirilmez. Ama benim bir tane şeyim var. Kardeşim, yabancı sınırı olmaz. Bütçe sınırı olur. Altyapıdan oyuncu oynatma zorunluluğu koyacaksınız. Belirli bir parayı mutlaka altyapıya yatırılma zorunluluğu verin. Zeminlerini düzeltin, tesisleri düzeltin. Bu tür sınırlamalar koyun. Bunun dışındaki sınırlamalar çok saçma oluyor diye düşünüyorum. Bunun dışında da ne var? Isabella seninle mezara ben diyoruz. Fevzi Reis'e de selam söyleyelim. Orijinalinden daha iyi olmuş şarkı. Bu hafta da bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Sevgiler.